Tattaratata, tattaratata, tattaratata. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roville'nin 6. bölümünü çekiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Roville'nin 6. bölümünü çekmeye karar verdim arkadaşlar. Roville'nin 6. bölümünü çekeceğim ben arkadaşlar şimdi. Hop. Bu arkadaşlar Roville'nin 6. bölüm oluyor. Arkadaşlar bir de daha fazla çekeceğim ben bu Roville'yi. Çünkü hoşuma gitti bu oyun. Yeniden ben bu oyunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. En son ben YouTube hesabım kapanmıştı arkadaşlar bu oyuna en son girdiğimde. Ve ben de o kapatan kişiyi dövmüştüm arkadaşlar. Ama şimdi daha farklı bir şeyler olabilir. Bu sefer başka yerlere gidelim mi? Ta daha tepelere gidelim, orada Roville yazısı var arkadaşlar. Ayrıca ben en sonunda evimin çatısına çıkabildim arkadaşlar. Biraz televizyon izleyelim. Ya of, yine yanlış yere oturdum. Hı. Açayım televizyonumu da. E tuşu niye çıkmıyor acaba? Heh, E. Şimdi oturalım. Heh. Canım benim M.Ç.U kanalım ya. O kapatan kişiyi dövdüm, yeniden seni açtım neyse ki ya. Canım ya, ben seni çok özlemişim. Oh ya. Neyse arkadaşlar. Ya yine kapat. E çıkmıyor ha. Arkadaşlar ben kendi kanalımın bütün serilerini izledim şimdi. Arkadaşlar gezmeye gidelim mi hadi? Ya of, yine gece olmuş galiba, yağmur başlıyor arkadaşlar. Yine. Yok, gece oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü orada Roville yazısını? Oraya gitmeye gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Oraya hiç gitmedik. Orada gezeceğiz arkadaşlar. Orada Roville yazısı var. Oraya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. İnşallah kaybolmayız. Yollar var vay canına. Bu yollar gidiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Yok, gitmiyormuş. Böyle durunca gitmiyor ama yürüyünce gidiyor gibi geliyordu bana. Şimdi gitmiyor arkadaşlar çünkü onu dedi diye. Aha işte geldik. Hadi çıkalım dağa. Hop çıktık.
Çıkamıyoruz. Ha, çıktık. İşte Rovile yazısı. Çok güzel ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, inşallah devrilmezler, devrilmiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada fotoğraf çektirmeye karar verdim. Hop. Kamera çekiyor mu? İşte. Çıkırt, çıkırt. Arkadaşlar kamerayı oraya koydum ve çekti beni arkadaşlar. Şimdi evime gitmenin zamanı gelmişti. Acaba benim evim neredeydi ya? Aa, işte orada. Epey de dinlensem iyi olur çünkü bayağı dinlenesim geldi arkadaşlar. Çünkü o kadar dağa çıktım diye dinlenesim geldi. Saat 8 zaten arkadaşlar. Şimdi 8 oldu. Gitmem lazım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar Rovile Brookhaven'a benziyor arkadaşlar. Brookhaven'da da bundan aynısı vardı. Hop geldik. Evime gireyim ben de ya. Çok özlemişim evimi. Canım evim. Heh, işte. Kapat. Kapatamadık. Kapattık şimdi. Açtık. Şey. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uykum yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. M.Ç.U ding ding. Rüyalarda çok güzel eğleniyor. Luk luk luk. Hop. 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 Rüya. Çok güzel bir şey. Yatağıma yattım. Arkadaşlar rüya görmüşüm. Neyse yine daha çok yükseliyor bu arkadaşlar. Uyumaya devam edeyim. Dum. Bir saat sonra. Bir saat oldu arkadaşlar. Ama hala saat 9 arkadaşlar. Saat gece 9. Neyse amma da dinlendim ya. Yine yanlış E'ye bastım. Hep yanlış E'lere basıyorum ben bu Rovile'de. Ben tam o E'ye basacakken başka E'lere basıyorum arkadaşlar. Burada da fırınımız var ama benim karnım aç değil. Bam yapsam iyi olacak.
Banyo yapmak istiyorum. Nasıl gireceğim? Ha şöyle olabiliyor. Ey wow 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 wow. M.Ç.U banyo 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 yapıyor. Mis gibi kokacak, kokacak. Mis gibi kokacak. Mis gibi kokacak. Yeterdir arkadaşlar, değil mi? Zaten yükselttim onu. Çok arkadaşlar, baksanız yükselttim. Az sonra galiba karnım acıkacak. Neyse arkadaşlar. Kapatamıyorum kapıyı. Ve yine kapanmıyor ya. Hı, kapattım. Televizyon izleyesim geldi. Oh, çiçekler çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bayılacağım kokudan. Yok arkadaşlar, televizyon izlemek de istemedi canım. Bence yine gezeyim ben. Saat 11 ama ya. Uf, çok uykum var. Şurada da birisinin evi var arkadaşlar. Arabam gelsin. Bunu da işte arkadaşlar, arabayla gezeyim ben. Hop. Vın. Bunu da amma da zor sürüyorum ben ya. Taşa çarpma ha. Arkadaşlar şimdi sürebiliyorum. Vın. Merhaba komşular. Merhaba M.Ç.U. Vay canına arkadaşlar. Herkesle komşuyum ben ya. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Vay canına, böyle de sürebiliyorum ben. Ah. Hangi yöne de gittiğimi de hiç bilmiyorum. Ben süremiyorum ben arabayı. Hayır, çimlere çarpma. Çimlere çarpmadık. Hungry diye arkadaşlar, yani karnım acıktı. Evime gitsem iyi olacak. Çekil komşu, çekil demiştim ya, neyse. Aa, neyse bir şey olmamış komşuya. Hop geldim. Park edemedim de zaten arabayı be. Vay canına, şurada arabayı sürüyormuş. Araba sürüyormuş arkadaşlar. Neyse gireyim bari. Bir şeyler yesem iyi olur. Yine elimde tabak kalacak yalnız. Her video çektiğimde hungry yazıyor ya. Neyse arkadaşlar.
Alayım ben bir şeyler. Heh, aldım. Pasta var. Ama o gerçek pastadan değil arkadaşlar. Böyle doğum günü pastası değil. Vay canına, hot dog sosisi var. Bu galiba gerçek hot dog sosisi olmayabilir. Bu neye bakayım? Değişik bir şey. Şimdi burada bunu da fırında pişirelim arkadaşlar. Bunu istemiyorum ha. İşte arkadaşlar hot dog sosisi yaptı. Gerçekten hot dog sosisiymiş. Masada yiyeyim, dökülmesin yerlere. Zaten daha yeni temizledim ben evimi. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi bu tabak elimde kaldı ya. Uf. Neyse arkadaşlar. Bu tabakla gezmeyi ben seviyorum baya. Vay canına, şurada birisinin evi varmış. Havuzu da varmış arkadaşlar. Havuzunda biraz eğleneyim ama o çaktırmasın arkadaşlar. Oh arkadaşlar, kaydırandan da kayacağım. Orada inşallah beni görmemiştir arkadaşlar. Gitsem iyi olacak arkadaşlar. Kaç kaç. Run. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U. Komşularımın yanına yiyecek götüreceğim. Ding ding.